Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle beraber GTA 5'in yeni bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde montaj yaptığım uygulamada bir reklam sorunu oldu. Onun için özür dilerim. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Bugün yanımda kardeşim var. Bugün sizlerle beraber İngilizlerin yapmış olduğu bir tane nostaljik bir araba var. Onu alıp modifiye edeceğiz. Şimdi hemen arabamızı alalım isterseniz. Akşam da olmadan, İsmail abi dükkanı kapatmadan. İsmail abiyi de artık tanıyorsunuz. Bizim İsmail abilerden bilirsiniz. Şimdi hemen Regen Sport. Evet arkadaşlar, şöyle yaptığımız zaman arabamız burada. Aslında bu arabanın beyaz modelini seçtiğimizde arkadaşlar bir şansla şöyle olabilirmiş.
Man, I love the internet.
Şimdi bakalım o şans bize geldi mi? Hemen E diyoruz. Bakın önü arkadaşlar kaportası çıkıyormuş. Süper full motor geliyormuş. Bakalım bize öyle. İşte dediğim buydu arkadaşlar. Bakın şu motora bir bakar mısınız? Şu arabaya bir bakar mısınız? Bir binelim. Bismillah deyip biniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Allah utandırmasın, bindik. Hemen çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi modifiye olarak pek bir İngilizce bilmiyoruz. Kardeşimle ben bakalım şimdi sesini bir dinleyelim. Uf, arabanın egzozlarını görüyor musunuz? Siz kaç tane 4 egzozlu araba görüyorsunuz? Bizim İsmail abinin dükkan şurada arkadaşlar. Haydi gidelim. Ağır nostalji davranayım mı bak. You can, you can, I do. Ha, evet hadi geçelim. Allah Allah, cebim titriyor. Bir dakika. İsmail abi aradı. Efendim İsmail abi. Kapattı. Dedi ki ben memlekete gittim. Dükkana gitme işim acil dedi, kapattı. Akrabası varmış herhalde dükkanda. Öyle bir şeyler mırıldandı ama. Gidelim bakalım İsmail abinin dükkana. Abi yavaş yavaş. Bir de korna çalıyor ya. Evet, İsmail abinin dükkanı normalde bura. Akrabası varmış. Akraba nerede? Neyse biz bir girelim. Comet arabasına bak. Comet arabası. Comet, Comet, Comet.
Here for the magic touch?
Adı sağ alt köşede yazıyor arkadaşlar. Normalde bunun adı başka bir şeydi. Şimdi Armor dedik. Bakıyoruz. Armor neymiş? Arkadaşlar şimdi şöyle bir çevirelim arabamızı. Armor dedik. Galiba şunlar yok. Bu arabaya güzel.
Şöyle yaptık. Bodywork. Şöyle arabamız yok ya. Böyle yapalım. 108.000, 58.000, 40.000 modifiyeye para kalsın. Şimdi oraya bakalım. Oo, kardeşim şimdi sen yanımda varsın. Neyi seçelim? Bunu mu seçelim, bunu mu? Bak bir bu var. Galiba motor. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Bence bu daha güzel.
Bence de. Ama şu daha kuvvetli de. Neyse biz böyle alalım. Modifiyeye paramız kalsın. Bu ne biliyor musun? Standart dediğimiz zaman arkadaşlar. Korna bunlar. Bizim kornalarımız bence iyi. Lights. Şöyle bunlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi farlar alalım lan. Neon Kids. Şöyle bir bakayım. Ön tarafta arkadaşlar. Color ya. Hadi yapma be. Niye öyle yaptı bilmiyorum ama ön şöyle. Hepsi beraber 3000. Sence böyle yapalım mı? Gece güzel olur mu?
Bence olur.
Tamam, evet. Plate. Evet. Bizde 2 numara mevcut. Yani bu bilmiş olduğunuz zaten plaka var yani. 150 TL ya yapmışken yani 150 liradan da sakınmayalım. Recipe yani boya. Yok ya, bu arabanın orijinalliğini bozmak istemiyorum. Süspansiyon. Bir dakika, şöyle arabamızı şöyle çevirelim. Ona göre bir bakalım. Bakalım, bakalım. Evet, süspansiyon. Ne kadar çok para verirseniz arkadaşlar o kadar basık olur. Bizim arabamız da bu kardeşim. Şimdi seninle beraber seçelim. 500, 1000, 1700, 2200. Nasıl arabanın basıklığı bak. Bu bizde olanı, tamam mı? Şöyle, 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 şöyle. Nasıl? Bence böyle güzel ya, neyse. Transmissions.
130.000, 9500 böyle yapalım.
You're gonna want to watch the clutch.
Turbo, turbo olmazsa olmaz. 8125 lira. Wheels'e geldiğimiz zaman arkadaşlar bunun açıkçası ne olduğunu bilmiyorum. Bir bakalım. Mesela High End'e basıyorum en üstteki. O jantlar. Bizim jantlarımız normalde böyle. Bu arabaya birazcık abartı olur galiba bunlar. Evet ya, bence bu arabaya göre bu güzel oluyor. Ama bana sorarsanız yani şu alınır mesela. Bakalım başka, tabi herkesin zevki farklı olur ama arkadaşlar karbon kaplama. Aklıma şeyler yani garajlar var ya, reklam gibi olmasını söylemeyeyim de. Garajlar kaplama falan yapıyor. Ankara'da var bir tane ünlü. Bizdeki bu. Şöyle. Arkadaşlar bu arabaya zaten nostaljik bir araba yapacağımız için bana sorarsanız şu bizdeki modelse modeli birazcık açalım. Bu jant küçük. Hem onunla beraber lastiklerimiz de büyümüş olur. Şimdi kardeşim sana iki tane şey sunacağım. Biri bu, biri bu. Veya bu. Bu, bu, yok. Bu veya bu. Hangisi?
Bence bu daha güzel.
You got great taste.
Aldım. Sanki şunlar da olabilirmiş gibi. Neyse şimdiki. Şuna bakalım. Bunlar hep jant çeşidi galiba. Baksanıza. Şimdi şeye geçti. Offroad. Lastikler. Spor. Tamam, bunu anladık şimdiki. Wheels, wheels color. Bu da boya arkadaşlar. Anlamışsınızdır. Şimdi bu siyah beyaz araba arkadaşlar. Ben Beşiktaşlı değilim. Onu bir belirteyim. Kardeşim Beşiktaşlıdır. Beşiktaş mı?
Evet.
Siyah.
Beyaz.
Evet. Şimdi bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Girince göreceğiz. Ha, bu arabaya bu olur mu sence?
Bence olur.
Bence de olur. Buna girelim. Ne olduğunu bilmiyorum, aldım.
This is the same stuff they use on armored cars, you know.
Araba bu ne arkadaşlar, tam anlayamadım ama. Bence en pahalı olanı en iyisidir diyorum. Şunlar 2000, 2150, 2250, 2500, 2500. Pink Brown. Brown alıyorum. Şöyle aldım.
Sonra Windows bakalım neymiş. Cam filmleri. Sence nasıl olsun? Bizimki açık. Şöyle mi bak. Full kapalı oldu. Yanlar nasıl sence, böyle mi yoksa şöyle birazcık açalım. Hiç yok. Şöyle var biraz. Şöyle full.
Bence full güzel.
Bence de full güzel. Windows'tan sonra artık arkadaşlar arabamızı modifiye ettik. Şimdi 23.268 bin liramız var. Şu arabaya bir bakar mısınız? Sesi değişmiş arabanın abi ya. Lastikleri ısıt. Akşam olmuş ya. İsmail abinin dükkana da bayağı bir bayıldık. Dedi ki ben sana indirim yapacağım demişti. O şey videosundan sonra, çete videosundan sonra aradı hemen. Dedi ben sana indirim yapacağım, kusura bakma işte silahlı milahlı düşünemedik onları dedi. Sonra akrabası gelince bayağı bir kazık yaptı. Şimdi garajımıza gidiyoruz. Video 10 dakika olmuş. Abicim yani iyi ki arabaya şu şeyi yaptırdık. Hani vuruyorsun bir şey olmuyor yani. Şu arabanın şeyi çok kötü değil mi bak şurası. Çevirdim mi bak çamurlu falan hareket ediyor. Arkadaşlar yorumlarda belirtin. Hani bu arabanın kaputlu olanı mı yoksa böyle kaputsuz hali mi geldik garajımıza. Ama garajımıza gelmeden önce birazcık gezelim şöyle. Şöyle bir basalım. Tahminen kaç yapacak? İlk önce yokuşta turbo aldık çünkü. Sonra da düz yolda bakalım. Motor filan da yaptırdık. Şöyle bayağı iyi basıyor yani. Şu arabayla kapışır gibime geliyor. Ben tabi fren de yapıyorum. Çekilin çekilin. Abicim yavaş yavaş yavaş. Terbiyesiz terbiyesiz hareketler yani. Şimdi videoda olmayacaktı. Ben inecektim bu arabadan. Seni var ya bir benzetecektim. Neyse. Evimize de geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle araba modifiyesinin serisine gelmesi için videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bence bu araba da güzel oldu. Şöyle bir inip tekrar bir kontrol edelim. Şu sesini de bir duyun tekrar.
İniyoruz arkadaşlar. İçine pek bir modifiye yapmadık. Seçeneklerde de göremedim zaten. Şöyle bir motorun üstünde bir şey aldık galiba. Bu soğutma gibi bir şey. Daha hızlı gitsin diye şöyle. 2, 4 tane egzoz burada, 4 tane egzoz orada. Yani bunu benim şu arabaya da yaptırmak lazım. Modla yapılır anca zaten. Görmüş olduğunuz gibi böyle dışında pek bir şey yok. Şu ışıklarını falan yakalım tekrar bir. Evet. Uzunları yakalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Bu videonun devamını gelmesi için dediğim gibi videoya like atıp yorumlarda beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoya kadar kanalda kalın. Evet arkadaşlar, vurarak size göstermek istedim. Arkadaşlar, bu arabaya vurarak yapabileceğiniz en büyük zarar çizilmesi. O yaptığımız modifiyelerden sonra bir dahaki videoya görüşmek dileğimle diyorum arkadaşlar.